Selamlar, yeni vloguma hoş geldiniz. <laughs> Türk marketine gidiyoruz ve ben araba süreceğim. Yani aslında kısa mesafede araba sürdüm bir iki kere. Bu üçüncü olacak ve ilk defa bilmediğim bir yola gideceğim. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Tamam, görüyorum bir tane. Arkadan gelen de beni dikkat etmek zorunda ama.
Ya görüyorsun değil. Zorunda ama etmeyebilir.
Takip mesafesi var.
Öyle ani frenlerde.
Ani fren yapmadım ki, normal fren yaptım. Aradan filan dönmeliydi sanki.
Evet, şu sağa geç.
Şöyle sağa mı geçeyim? Okey canım. Çok böyle stresli bir yoldu. Çünkü yani yolu bilmiyorduk. Birazcık karıştırdık. Ben de böyle bütün trafik işaretleri yerde olduğu için dönmeler, hani önceden filan dönmelisiniz. Birazcık böyle stres oldum ama arabaya alıştım. Fena değil yani. İnşallah daha da iyi olacak. Yıllardır araba kullanıyorum ama yurt dışında araba kullanmak ülkelerin hani kuralları farklıyken birazcık zor. Japonya'da biliyorsunuz trafik tersten akıyordu. Ona bile alışmıştım. Bir de şimdi size şunu göstermek istiyorum. Bunlar burada kullandığımız böyle mavi böyle bir şey. Bunu her yere, arabayı her yere koyamıyorsunuz. Sonra burada böyle saatler var ve siz arabayı böyle park ettiğiniz zaman bu saati ayarlıyorsunuz. Yani saati yazıyorsunuz ve genelde 1 saat falan ya da 2 saat ücretsiz diye hatırlıyorum. Ama o da her yerde değil dediğim gibi. Çok dikkatli olmalısınız. Yani en azından ben çok dikkatli olmalıyım. Çünkü zaten şunu bile yeni kullanıyorum yani. Umarım saati böyle bir çeyrek, 1:20 gibi ayarladım. Umarım doğrudur. İnternetten bulduğumuz bir Türk marketine geldik. Aslında daha önce gittiğimiz Türk marketi başkaydı. Bunu hiç bilmiyorum. Yani nasıl bir yer çıkacak hiç bilmiyorum. Hep birlikte bakalım. Mesela diğer arabalar da bakın böyle koymuş. Markete giriyoruz. Çekirdekleri buldum. İçeride çok fazla bağırarak konuşmamaya çalışıyorum. Kuru, evet buradalar. Evet bulgur mesela, evet buldum. Kısırlık bulgur da buldum. Köftelik bulgur da süper. Kocaman duru pilavlık bulgur da var. Mesela ne kadarmış? 5,50. 2,5 kilo ama. Çok iyi bence. Of, aşurelik buğday da var. 2,95. Mesela nohut Reis marka gayet de iyi. 4 frank yani 36 lira falan. Ya Türkiye'de de çok yani ucuz olduğunu zannetmiyorum bunların. Yine böyle nohut. Ah, şuradan maydanoz alırım. Koryandırmış gerçi bu. Şurada büyük maydanozlar var. Yufka. Börek de yapacağım bugün. O yüzden yufka da almalıyım. Bir sürü peynir var. Yani bence gayet güzel. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz.
Sezai Market'e gittik döndük. Alışverişimizi yaptık. <laughs> Hello. Ya araba kullanırken bu şimdi aslında İsviçre'de yaptığım en uzun yolculuktu. Yani böyle normal sürdüğüm. Bir tane hata yaptım. Tam böyle şu şeylerde, yuvarlaklarda. Hani normalde ehliyet kursunda hep öğreniriz zaten işte soldan araç gelirse bekleyin falan diye. Japonya'da zaten böyle çok fazla yuvarlak yoktu. Bir de Türkiye'de de öyle yuvarlakta uyguladığımız bir kural yok zaten. Hani dikkatlice geçiyorsun yuvarlaktan. O yüzden burada biraz önce aslında sol tarafımda araba tam yuvarlığa girmişken ben de yuvarlığa çıktım. Kornaya bastım, artık çıkmış da bulundum diye durmadım. Yani ben herhalde en çok buna dikkat etmeliyim. Yaya geçitlerine falan çok dikkatliyim. Böyle çok öncesinde duruyorum zaten. Türk marketinden aldığım yufka ile, yani şöyle bir yufka aldım. Börek yapacağım. Ya mutfak, yani benim mutfağım olmadığı ve çok küçük olduğu için ve aldığımız eşyaları böyle koyacağımız yerler olmadığı için böyle acayip dağınık gözüküyor. Hiç alışık olmadığım şeyler ama ıspanaklarımı yıkadım böyle güzelce. Şimdi birazcık böyle peynir, işte birazcık taze soğan, böyle karabiber, tuz falan koyup iyice karıştıracağım. Böreği böyle bir yapmaya çalışacağım. Normalde kendi evimizdeyken, yani aslında her yerde, özellikle Japonya'da böyle haftada iki haftada bir böyle şey yapardık kızlarımla. Ben kısır yapıyorum işte, kısır, börek, kek, çay, işte birazcık böyle peynir, domates, hani kahvaltı var, bazen yumurtalı ekmek. Hani böyle çok hoşumuza giderdi ve hatta da şey yapardık böyle, oturup böyle masada falan değil, böyle televizyon açardık, böyle çok sevdiğimiz bir film açardık. Özellikle eşim geç geldiği için daha çok kızlarımla birlikte yapardık. Böyle sehpanın oraya böyle güzelce koyardık böyle yediklerimizi, çayımız falan böyle. Oturup hem böyle televizyon izleyip hem sohbet edip bunları yemeyi çok severdik. Yani bizim için böyle çok eğlenceli bir aktivite oluyordu Japonya'dayken. Şimdi hani kendi evimiz zaten yok, zaten böyle içimiz birazcık buruk. Dedim ki en azından bu evden çıkmadan zaten yakın bir zamanda çıkacağız. Böyle son böyle bir Türk gecesi falan yapalım dedim. Bakalım inşallah hani başarabilirim. Yufkayı hiç bilmiyorum. Şimdi açalım hep beraber görelim. Bakalım güzel olacak mı? Ama artık Japonya'dan buraya geldiğimiz için kendimi böyle Türkiye'ye çok yakın hissettiğim için, ki gerçekten yakın, market gerçekten yine çok güzeldi. Japonya'da da vardı Türk marketi biliyorsunuz, caminin altında. O da çok güzeldi. Çok temiz ve çok şıktı, güzeldi. Sonlara doğru çekirdek, işte atıyorum leblebi falan gelmeye bile başlamıştı. İyi bir marketti yani. Ama burada şunu hissediyorum ya, ben Türkiye'den yufka alır gelirim falan diyorum yani. Hani kafamda o var nedense. Türkiye'den buraya gelirken böyle biz çerezdir, böyle ya gerçekten peynir, böyle bir sürü güzel şey getirdik. Bir arkadaşım vardı, Türkiye'den kıyma falan çektirip böyle vakumlatıp getiriyordu. Hani şu anda yolun 2 saat 40 dakika olduğunu düşünürsek hani böyle bence bir sürü şey buraya gelir, yufka falan almayı böyle paketletip getirmeyi düşünüyorum. Çok konuştum yine. Hemencik böreğimize başlayalım.
Yufkayı açmaya çalışıyorum ama acayip böyle sert ve kopuyor. Böyle kağıt gibi yani. Ya herhalde böyle parça parça yuvarlak ama çok açamadım. Yırtılıyor yani ama yani olur herhalde, böyle belki tepsi böreği yapacağım için en azından rahatım. Böyle koparıp koparıp parça parça koymayı planlıyorum şu anda. Ya böyle daha iyi olacak. Şu şekilde yapboz gibi parçaları koydum ve sosumdan ilave ediyorum. Sosun içine yağ koydum, yoğurt, süt ve birazcık da soda koydum. İyice ısladıktan sonra iç harcımdan şöyle bir koyalım bakalım. Hayatımda yaptığım en süper börek olmamakla birlikte hiç fena gözükmüyor. Böyle bayağı bir sos ekledim. Böyle şu halde. Ispanak biraz çokmuş, ıspanaklı peynir, ama içi hiç telef etmedim. Bir parça bile yufkayı telef etmedim. Şu böreğe bakar mısınız? Efsane oldu. Olabilecek en iyi börek oldu vallahi bu yufkadan. Nerede kalmıştık? En son börek yapmıştım ve çok lezzetliydi. Bu videoları birleştirirken hep aklımda tutmaya çalışıyorum. Şu anda Beyir'e geldim. Yani San Francisco'dan bir durak sonrası. Şöyle kamerayı çevireceğim, size etrafı göstereceğim. Aylık abonman almıştık ya. Bir aylık filan. İşte o tabii o süre bitti. Bir ay oldu biz buraya taşınalı. Şöyle çok eski böyle bir yer. Zaten bütün binalar eski yani. Eskiymiş gibi gözüküyor en azından. Şimdi abonmanlarımızı yenileyeceğim. Hava acayip kötüydü sabahtan. Hatta böyle Instagram'a tam da böyle şuraya koyarım. Bir tane post yapmıştım. Allah'ım hava kötü, hava kapalı, benim içim kapalı diye. Ya bu İzmir depremi, bu Covid, zaten taşınma, alışma süreci bana çok zor geldi. Hani böyle genellikle böyle çok süper hissetmiyorum kendime. Hava çok güzel diye herkes dışarıda. Buraları muhtemelen sanki daha önce çekmiştim gibi hissediyorum ama çok da emin değilim. Kitaplar gördüm. Ben bir kamerayı kapatıp kitaplara bakacağım. Şurada da böyle plak filan satıyorlar. Ya hepsi kullanılmış, hepsi böyle ikinci el filan. Biraz önce çok güzel aslında bir tane Fransızca çocuk kitabı buldum. Adam dedi ki seviyene çok uygun. <laughs> 20 franktı. Aslında 35 frank, bana indirim yaptı 20 franga. Ya almadım henüz ama ilk önce şuradan işte bir kartlarımızı yenileyim, belki dönüşte alırım diye düşünüyorum. Kartlarımızı yeniledim ve Coop'a geldim. Buradan saç boyası alacağım bir tane. Ve de kızıma öğle yemeği hazırlayabileceğim bir kap almam lazım. Çünkü yemeği okula götürmeye başladı. Yani evden de bir şeyler götürmeye başladı. Ve bizim evde buna uygun hiçbir şey yok.
Of, geçen şu saç boyalı şundan almıştım. Dehşet koyu renk çıktı. Hiç beklemiyordum yani 7 elinin bu kadar koyu renk çıkmasını. Hani 9 falan alsam herhalde anca normal saçıma yaklaşacak. Saklama kaplarını buldum. Şurada muz için olanlar, böyle elma için olanlar. Şunları beğendim. Böyle içine bir şeyler koyup gidebilir. Fiyatları 4.50 yani işte 5 frank filan. Şunlar güzel. Bu da iyi aslında. Bu da 5 frank. Aynı fiyatmış. Bunu da sevdim. Ya şöyle bir yerdeyim. Bir alışveriş merkezinin işte bu Coop yani. Bunun 3. filan katındayım herhalde. Hafta içi olduğu için çok kalabalık değil. Kabımı aldım ve birazcık da bir şeyler daha bakacağım. Hem de gezerken de size böyle etrafı göstermiş olurum. Ya bakın. Aslında şu anda burada yani Vaud kantonunda bütün böyle yeme içme yerleri, restoranları kapadılar. Mesela Starbucks da şey yapmış. Bu anlamda hani her yeri böyle kapatmış, içeride oturulmuyor. Sadece satış var. İnsanlar da o yüzden sürekli bir şeyler alıp dışarıda oturup yiyor. Şu merdivenlerde falan yemek yiyenler çok var. Burada yaşarken şu Vero moda mağazasına falan girerdim. Bir içeriye bakayım, indirim falan da var, neler var bir bakmak istiyorum. Bu aralar ben de dışarı çok az çıkıyorum. Yani hiç içimden çıkmak gelmiyor. Hava bugün güneşli diye ilk defa uzun bir süreden sonra ilk defa dışarı çıktım gerçekten. Şurayı hatırladım. Burası ucuz bir ayakkabıcıydı. Bir de buraya gireyim bakayım. Her şey bana o kadar pahalı geliyor ki şu anda. Aslında Tokyo'da çok pahalı bir yerde. Niye böyle hissediyorum bilmiyorum. Yani bir şey de almıyorum zaten. Sadece böyle bakıp çıkacağım. Tek istediğim şey yakın bir zamanda kendi evimin olması. Mağazayı çok beğenmedim. Hemen çıktım. Ya ucuz ama çok güzel değildi. Çok kalitesizdiler. Ama her şey yine 15 frank filandı yani. Sokakta böyle gezerken en azından birazcık iyi oluyor. Ya çünkü en azından insanlarla birazcık Fransızca konuşmak zorunda kalıyorum. Fransızca duyuyorum. Böyle hani en azından birazcık daha böyle duyduğum, bildiğim şeyler birazcık daha böyle aklıma daha kolay yerleşiyor birilerinden duyduğum zaman. Evet, sokakları temizliyorlar.
Etraf çok garibime gidiyor gerçekten. Sürekli etrafa bakıp diyorum ki artık burada mı yaşayacağım diye kendime. Bir tane mango mağazası vardı. O kapanmış. Bunu vallahi şu anda ilk defa görüyorum. Bir de mağazaya bakalım. Çünkü Japonya'da gerçekten güzel bir mango mağazası yoktu. Hani ürünleri bilmiyorum hiç diye merak ettim. Biliyorsunuz burada sayılar çok arttı. Yani tabii ki de bütün Avrupa'da da öyle. Fransa mesela şu anda kapattı sınırlarını. İsviçre'den bile geçemiyoruz. Hatta çünkü şey diyorduk, araba alırsak belki Fransa'ya daha ucuz diye alışverişe gideriz diyorduk. Hani ya da ne bileyim bazı işte Instagram'dan bana yazdı işte şu marketler ucuz filan diye. Oraya gideriz diyorduk ama şu anda kapattılar zaten. Biraz önce otobüsteydim. Bir tane yaşlı adam bindi. Maskesi böyle şurada. Ya şimdi diyeceğim ben hani maskenizi takın lütfen filan diyeceğim. Diyorum ki Melike çıkıntılık yapma hani. Hani bekle filan diyorum ve inanın şoför dedi. Yani ki aynadan gördü. Hani öyle aslında baktığınızda böyle şeydi. Çok böyle boş filan da değildi otobüs. Hani şoförün görüp de lütfen maskenizi takın. Adam taktı, sadece ağzına kadar çekti. Yaşlı bir adamdı. Ve şoför özellikle bu sefer şeydi, burnunuza kadar böyle ne böyle buraya kadar filan dedi. Neyse işte ondan sonra yaşlı adam düzeltti. Yani aslında dikkat eden bazı insanlar var ama açık alanlarda zaten zorunlu değil diye takılmıyor. Onu da anlıyorum. Kapalı alanlarda işte mümkün olduğu kadar takmakta fayda var tabii sayılar bu kadar fazlayken. At çiftliğine geldik.
Burada olmaz değil mi böyle şeyler?
Ya hava çok süper gerçekten. Ve böyle hayvanların dibinde olmak, koyunlar, atlar. Of çok güzelsin, çok güzelsin. Bir videonun daha sonuna geldik. Şu anda Vevey'deyim, arkadaşımın evinde. Zaten size yürüyüşte yaptığımız böyle uzun bir yürüyüşe çıktık. Üzüm bağlarının arasında. Çok güzeldi. İşte şurada bakın koyunlar var. Böyle bir yer. Çok güzel manzarası var. Şurada Alpler var ama bugün biraz hava sisli. Ve size Vevey'den veda ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese Vevey'den. Ben Vevey diyorum ama aslında bu Vevey diye yazılıyor. Muhtemelen Fransızcası böyle Vevey falan bir şeydir. Neyse diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese selamlar. Bay bay.